Aa, var smoke atsana Yasin önüme.
Adam.
Dön Johnny, sen de dön, ben buradayım.
Ama yardım.
O ne oğlum?
Sanki Yasin bak yardım etmen lazım. Adamlar girdi. Ben tek kaldım amına.
Oğlum. Bura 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 Salih. Oğlum ben nereye attım smoke?
Wow.
Ya sen ne yapıyorsun ne?
Ya.
Tertemiz.
Abi Yasin git. A var.
Bura.
Oğlum bunlar niye rela oynuyor amına?
Giriyorlar çünkü.
Yavaşlattı biraz. Mole attı. Şu an girmiyor.
Ben dönüyorum ufaktan Johnny.
Zaten bir tane smoke, iki tane de arkadaş atmışlar bilmiyorum. Ha girecek gibi girecekler zaten.
Bura.
Ben dönüyorum.
Evet, durdu yine durdu.
Ses var sanki hala buralarda ama bilmiyorum dönüyorlar mı?
Tamam bırak buraya, ben bakıyorum. Botum motum var.
Dönüyorlar sanki ha, dönüyorlar.
Bak.
Son 30 saniye.
Vurdum abi, kişiyi de girdiler.
O kadar bekleyip B'ye girdiler ya.
Evan dikkat et bırak.
Tamam.
Benim oyun takılıyor ya.
Short'a gidiyorum ben.
Spike yerleştirildi.
Duvar açmış abi buraya. Buran drone'lu mu oynuyorsunuz?
Ben side'a pick atıyorum.
Aynen.
Andreyev'in Brimstone var.
O ne oğlum? Adam üstüme çıkmış short'ta.
Tam kafadan. Bir düşman kaldı.
Jet short, jet short, jet short.
Nerede? Orada orada short'ta.
Tam çözsün abi, biri biri çözsün.
Görüş kısıtlanıyor.
Heaven'a çıkabilir. Heaven dikkat.
Burak silah var burada, atıyorum ben sana.
Tamam.
Vandal mı? Vandal da var adam üstünde.
Evet.
Yine A'da ses var.
Hadi bura var.
Gene ma.
Bura var, girme girme.
Ben baitleyeceğim sana. Yasin. Oğlum onu vur amına koyayım.
Amına kodumun çocuğu beni gör.
Onu nasıl vuramıyorsun oğlum?
Oğlum. Tamam B'ye oynuyorlar be.
B'ye mi giriyor?
Giriyor, side'a giriyor.
Kanka duvar muvar kurmuşlar. Kuruyor kuruyor.
Girdi, kuruyor. Kuruyor, plant atıyor.
Spike yer.
İki var.
Long'tan monk'tan gelebilirler ha.
Buraya iki, buraya iki, buraya iki.
Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Tamam oyuna bitti.
Helal oğlum, helal lan.
Helal.
Güzeldi güzel.
Ha.
Ay.
Ulti açmış.
Bakmıyorum hiç ya.
Bakma bakma. Ben de B bakmıyorum. Adamlar gelince ananı sikeyim.
Adam dibime geçmiş gibi de sağıma geçmiş, timing atmış gibi.
Adam geldi.
Ha, siktir söyle ya.
Son 30 saniye.
O ne lan?
Spike yerleştirildi.
Sakin lan.
Ananı sikeyim.
Hayır kapatayım oraya daha bakacağım. Ha bu şeyim yokmuş.
Ufaktan açılayım mı Salih?
Bence hiç açılma abi. Bak, eksikler seni vururlar. Sivaya atarlar, öne şey yapmasınlar. Bir yere aim koyun, bekleyin.
Abi adamlar son yapacak. Son anda giriyorlar.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Vurdum ben Burak, vurdum mu?
B ya B.
Reis A'da, ay Jet.
Yok be yok şu an.
Kuruyor.
A kuruyor. A kuruyor.
Tamam devam.
Spike yerleştirildi.
Tamam Burak lütfen gelebilir.
Tamam Reis'e gelmiş oraya. Üçü de burada.
Bekle drone.
Heaven altı olabilir mi? Yok. Heaven abi bir tane var. Solda.
Var.
İçeride demiyor.
Görüş kısıtlanıyor. Dikkat dikkat.
Lan. Ya.
Heaven altı vardı oğlum.
Kalmadı ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
130 oğlum.
Jet midde abi kesiyor.
100 Reis.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi lan Burak.
Spike B'de.
Bak 3 v 1'siniz abi, vermeyin şu eli. Koş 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 kurma.
Kuruyor lan.
Tam kuramayacak, kuramayacak, helal sana. Helal lan Burak.
AWP vardı lan merdivende.
A var.
A'da düşman görüldü.
Sarmal bomba
Duman indi. Dibine.
Buraya oynuyor.
Ses var burada. Oynuyorlar buraya hızlı.
Ya Salih ya.
Merdiven olur.
Abi yapacak bir şey yok.
Hep site'da ha.
Spike yerleştirildi.
131 Sage. Sage 131.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan Yasin.
Sikeyim kanka.
Yasin smoke mak düşünme, boş ver, direkt mod kır.
B'yi kapatacağım.
Ben bekle, shift kal aynen. Mod kır. Var ses var, dur açacak bak, attı kır.
Kafa mid var.
Tamam çık.
B'yi kapattım.
3.
Helal.
Koy içeri.
Spike A'da düştü.
Tamam sakin, 3 ve 2 3 ve 2 sakin. Sağdayım.
Bu mu?
Aha sağdayım. Al adam orada ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi
Taret gitti.
Abi illesene beni.
Ben şorta bakıyorum.
Hüseyin abi gel, orada bir tane silah abi Ozan. Silah attım şuraya bak, silah attım, gidin alın. Hüseyin abi.
Mid var.
Tamam aldım aldım silah aldım.
Burak sen alsana Burak.
Mid kırılıyor, mid kırılıyor.
Salih siz dönün ben buradayım.
Ha.
Ultim de var.
Sage'in revive'ı var ama B'yi kaldıracak bunlar. Evet var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ananı sikeyim ya.
Eğil.
Helal.
İyi uykular.
Helal.
Biri middeydi en son.
A'da mı ikisi de? Info ver.
Jet A'da. Biri B'de, B düştü.
Bir düşman kaldı.
Ha Spike Spike.
Spike'de.
Helal Yasin.
Spike B'de düştü.
O orada sıkıntı yok. Hep beraber toplansın.
Spike burada. Son 30 saniye.
Ama Burak bomba atıyor. Ben botu kuruyorum, sen git o zaman.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Çık hızlı da çıktı. Amına koyayım çocuğu ya.
Bakalım ki. Aa.
Görüş kısıtlanıyor.
Koşuyor üstüme koşuyor oğlum şort. Short neymiş ki?
Spike bizde.
Spike A'da düştü.
B yok. Bak.
Hüseyin abi base'e falan dikkat et, sızabilir. Ha burada bir tane vurdum.
Bir düşman kaldı. 4.
O da orada burada yok.
Ah o da burada abi 24. Helal.
Yattan aşağı aptal.
A var.
Short koşabilirler.
Spike top Bailing.
Spike ortada düştü.
Spike'ı almışlar.
Bakın şimdi.
Oğlum plant atıyor mu?
Kursunlar siktir et.
Gel gel Ozan gel, Ozan gel atıyor Ozan gel. Oğlum benim ultileri de var ya.
Tamam dur.
Ozan ulti
Yerleştirildi.
Benim olsun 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 siz oynayın.
oynayamayız amına koyayım.
Oyna atma oku.
Benim de
Ozan at ultini kaç oradan sonra benim ultisi var.
Herkes kaçtı.
Çekilin yolumdan.
Attı.
Long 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 long.
Camı ben kırdım.
Bir düşman kaldı.
Adam burada.
Abi vurun Hüseyin abi. Evet.
Helal oğlum bu kadar be.
Bot attı buradan reis.
Bak Chamber burada elektrikte.
Oğlum ben hiçbir şey çekmeyi unuttum ya.
Hüseyin abi oradan ufak yürüsenize yürüsenize. Bunlar smoke attı.
Orba aldı Salih.
Tamam siz onu vursaydınız oğlum keşke. Dön dön dön. Helal.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ya kanka pazar da var.
Spike B'de düştü. Spike aldım.
Oğlum niye koşturdunuz amına?
Kanka çünkü fake attık ya. Ya istersen bir anlamı kalmıyor.
Sage Love.
Sağa geliyor.
Ne yapıyor lan o?
Sağa geldi sağa geldi.
Yasin'in oraya geliyor. Göster, gösterme gösterme.
İki var, iki var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi niye bekliyorsun kanka orada?
Evet, ben midden gideceğim. Şey şurada.
Burası. Ortada.
Gelsin orb alıyorum ben.
Can lazım bana.
Main'den oynasanız oynayabiliyorsanız.
Lan A oynayalım mı? Alo.
Bilmiyorum bilmiyorum bir dakika.
Smoke var smoke.
Ya amına koyayım.
Spike A'da düştü.
Sage öldü.
Bir düşman kaldı.
Chamber nerede oynuyor?
Chamber evin alt tarafındaydı.
Tamam.
A'da site'daydı.
Spike almanız lazım. Tek tek gitme, tek tek gitme, bekle.
Elektrikte kanka. Oyna.
Amına koydum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Koşsana da.
Helal.
Hüseyin abi spike atsana. Spike kimleyse.
Dur Yasin bakmıyor herhalde.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bu gece bilmiyorum ya.
Salih orb alacağım.
Kalktım şeyim yoktu. Gece kalktım şeyim yoktu.
Dur dur Yasin'i bekle. Yasin Evan'a konuşuyor ya. Yasin Evan'a da atman lazım.
Oğlum sen Spike'le niye buraya geldin?
Oğlum o sayda açsınlar, geleceğim sayda.
Ben giriyorum bu sefer ya.
Sen koşman lazım.
Daha yok, girdim.
Lan Sage.
Yavaş.
Koş.
Silah var.
Sage şey. Aman akım Sage lan.
Ya.
Nasıl bilmiyorum galiba.
Bariyer kuruldu.
Ha, yerin adını unuttum.
Evde bir şeyler yazayım ya.
Oğlum bu wall açık ki.
Canım yok bak.
B, A, Heaven 1.
Açık ya.
Oraya bakın, tamam oraya bakın direkt.
Tamam.
Duvardan linkledi galiba o zaman.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da bırak. At al orbu kanka. Bekle Yasin orbu, ay şey Ozan orbu alacak. Bekle Yasin, bir şey yapma dur.
Dön ya.
Dönme abi dur, ulti atacak. At ultini.
Geri sayım başladı. Sarmal bomba yolda.
Bak midde ölmeyin abi. Gel boş ver.
Dön dön siz dönün.
Sarmal bomba çıktı.
Hangi gireceğiz, niye dönek?
Ben yok yok. Size la.
Heh. Hüseyin abi gel abi buraya.
Bak burası açık ya. Dikkat edin şuraya.
Tamam öldü öldü.
Orada yakın var. Bekle.
Onu gibi çıkacağım.
Sağa bakın, sağ tarafa bakın.
Sağ oldu ya.
Bir düşman kaldı.
Helal Yasin, helal Hüseyin abi. Bu kadar helal size. Bol attı, bolu kırın. Bekle Ozan bekle.
Ben attım oğlum smoke'ları oynayın.
Tipi attı, Heaven'a tipi attı. Site var.
Lan oğlum adam yakın.
Oğlum işaretledim bir de.
Helal. Oğlum sen işaretledikten sonra öldüm ben adama.
Tamam Ozan gel kur Ozan. Ay Yasin gel kur.
Yok.
Senin için.
Salih Heaven 6 vardı ya.
Heaven üstüne bol atsana varsa Hüseyin abi şuraya.
Short var short.
Ya yine açık bıraktım ya.
Açık attı, açık attı volu.
Oğlum City abi short beni vuruyor. Atma atma, hayır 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 atma atma. Senin amına koyayım ya.
At öyle öl lan.
Abi niye attı oğlum? Zamanları var zaten.
Vol attı lan sanki. Orba alacağım.
Pusmuş market.
Dolduruyorum.
Adamlar.
Yok kanka gitme gitme gitme.
Yasin ne yapıyorsun lan?
Ya oğlum yine başladınız kanka. Nereye gidiyorsun amına koyayım?
Ha.
Niye gidiyorsun niye? Bak adamlara baksana amına koyayım. Bir de bize bak.
Orba alayım, ultim gelsin.
Tamam al at.
Dikkat dikkat.
Heh. Adam attı ultiye bak.
Mesela bir.
Kaldır Hüseyin abi.
Görevin daha bitmedi.
Saydı
Orba alacağım.
Al orbu
göstereceğim mesela.
Koru
Deneyin
dur bekle bekle
beni.
bakayım.
bekle. Orbu alsın dur ondan sonra dur. Dur Yasin gitme, atma bir şey atma atma dur.
Gitme abi bekle.
At ultini.
Ben gitmiyorum yere. Dur amına koyayım. Sakin ol ya.
Basıyorum ultiyi.
Geri sayım başladı.
Oğlum adam.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Spike bende.
Uzun üstünde biri var.
Şortum kapalı amına koyayım.
Ne onu nereye attın onu ama?
Çıkartmıyor adam, helal olsun.
Ya öyle olmuyor işte ya. Dediğin gibi olmuyor. Yapacak bir şey yok. Helal Heaven'da abi.
Bir düşman kaldı.
Vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Helal.
Helal lan Burak.
Helal be.
Ben bunu nasıl op pikliyorum? Daha op yok ki. Zannetmiyorum.
Atma atma bekle. Yaklaşık öyle.
Açayım Salih. Ultim var. Attı sana Salih.
Elektriği at, elektriği ama TP'si var. Sana dost.
Sarmal bomba yolda.
Short açacağız, söyle bana.
Taret gitti.
Ha, sana bakıyor Yasin.
Alarm botu kuruluyor.
Pencerede.
Yasin Heaven oyna Heaven.
Yasin pencere neresi kardeşim?
Kanka o anam değil oğlum, ben duymadım ki Allah Allah. Bekle.
İş kafada bitiyor.
Elektrik.
Bir düşman kaldı.
Heaven Heaven son adam. Salih gitme ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan bitti mi?
Atladı. Kanka zaten
Salih sen biraz hırslı yaptın değil mi?
Abi ben ona bu link attım sandım. Klasik saatlik atacaktım da. Adamı vurmamışım ki ben. 40 vurmuşum amına.
Salih dönelim bir daha A'dan alayım istiyorsan.
Bomba atacak.
Tamam gel dön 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 dön.
Lan Yasin sağa sola bak da git, dümdüz gitme amına.
Totem Yasin. Hı.
Ozan al. Bekle Yasin şu an.
Kanka şey yap.
Yasin bekle şu an.
Adam var.
Yapıştır direkt.
Sen ultini at.
Jammer piçi burada.
Yasin smoke kullandı değil mi? Şu an smoke yok.
Başladı. Spike
Al
Attım ben.
Tamam bekle.
abi Spike'ı sana attım.
Tamam kullandım.
Sen kur Spike'ı.
Tamam tamam. Tamam bekleyin biraz.
Tamam sakin.
Şurası kapanmıyor.
Bence
Burada oynayacak net biri.
Bak şuraya bakmanız lazım. Ben çıkacağım, şuraya bakın.
Şurada net oynayacak.
Sarmal bomba yolda.
Oğlum beklesene.
Ha bak kanka ön ya bir yürüyün amına koyayım. Tamam.
Bakın şimdi.
Burak drone'un falan varsa at oynayalım.
Oyna.
Oy helal.
Heal lazım bana, heal lazım Hüseyin abi.
Oyna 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 oyna.
İyileştim.
Burak bekle, sağına bomba atayım mı?
Yok yok yok.
Ozan.
Dikkat et Burak. O zaman solda pusabilir.
Gireyim mi ben?
Tamam çık. Çık.
Son 30 saniye.
Hüseyin abi gel.
Salih içeri dikkat et.
Heal'in var mı Hüseyin abi? Kaç saniye?
20 saniye.
Tamam.
Salih'in şeyi var.
Vol attı lan, vol attı.
City 2 herhalde.
Heal'in geldiğinde beni full abi.
2 saniye 1 saniye.
Senin için.
Helal oğlum.
Bekle sakin.
Bir tane daha var City.
Ölmeyin siz beyler, ölmeyin. Salih'e bırak.
Geçti iki tane daha.
Sakin alacağım.
Rakip öldürüldü.
Helal oğlum.
Girdi girdi.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Nice lan Ozan sana helal.
Helal sana.
Mid smoke attılar.
Short koşuyor short.
Bura var, bura var. Ama B olabilir.
Biri var burada.
Orb alıyor.
Jet yine burada orospu.
Buradan orb alıyor.
Hem karışık oynuyorlar, sakin.
Alarm botu kırdı.
Hangi?
Yakın oynuyor.
Sobe.
Buradan dönerler. Odin olduğunu biliyorlar burada.
Tamam burada da
Tuzağını bırak.
Chamber mid,
Odin var da.
Link link link.
chamber mid, chamber mid.
170.
Burayı.
Vurdum ya şeye de vurdum. İkisi de girdi. Reis'e de vurdum.
Gel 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 gelsin.
İkisi de girdi.
Hiçbir yok, geliyorum ben.
Tamam 4 ve 2 sakin.
Dikkat dikkat.
Önemli değil. Yani ikisi aşağıda.
Abi 4 ve 2'yiz Allah için ne yaptık amına koyayım ya.
Abi ben önden gidiyorum, adamlar bana. Sağda şey var.
AWP bu.
İndi.
Helal oğlum. Helal oğlum.
Şifacı indi.
Gel buraya gel.
O da.
Kanka bu şuradaydı şuradaydı.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Be.
Amına koyayım öyle oyunun ya. Oğlum benle gelsen alacağız onların base'inden B.